Olmadı. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne erken veda etti. Serkan Balcı ile nedenlerini konuşacağız. Serkan, iyi akşamlar. Duyabiliyor musun beni Serkan? Ben senin sesini alamadım da. Tabii şu an herkes internette olduğu için mikrofonunu açar mısın? Mikrofonunu açtın mı? Serkan'da ses yok, görüntü var şu an. Maç sonunda arkadaşlar onu siz çözene kadar Fenerbahçe'de Mourinho'nun tercihleri tabii ki çok konuşulacak. Ama kimilerine sorsan işte çok cesur bir hoca, 3 tane 9 numarayı yan yana oynattı. Hani o otobüs çeken hoca nerede? Bak bu kadar riskleri göze alabilen bir isim. Ama kimine de sorsan 3 tane 9 numarayı bir arada oynatabilmek için gereken şartları niye daha önceden oluşturmadı Mourinho? Kamuoyu şu an ikiye ayrılmış durumda. Serkan'la ben bakalım aynı fikirde miyiz? Neler düşüneceğiz, neler konuşacağız? Serkan'cığım bir sesini alabilir miyim? Bir teyit edeyim, duyuyor muyum seni?
Geliyor mu sesim Melih abi? Sesim şu an geliyor mu? Sesim niye geldi?
Serkan tamam, hoş geldin. Çözdü arkadaş.
Hoş bulduk.
Tamam. Şimdi 3 tane 9 numarayla oynamak bir cesaret kimilerine göre. Kimilerine göre ise arkadaş buna neden olacak olayları önceden çözmesi gerekirdi Mourinho'nun. Örneğin Osayi Tadic ya da Osayi İrfan, onu niye bozdun? Tadic 20 kere ileri gitti Serkan. Hani sen hep sağ bekte oynadığın için arkasına bakıyor, Mert Müldür yok.
Evet.
Arkasına bakıyor, Mert Müldür yok. Neden bu tandemleri bozmak zorunda kaldı Mourinho ki ondan sonra bütün riskleri göze aldı?
Ya oyun istediği gibi gitmedi bence, yani bölüm bölüm iyi oynadı Fenerbahçe. İlk yarıdaki de özellikle Tadiç ilk yarı biraz daha etkiliydi. Sağ kanattan daha etkili geldi Fenerbahçe. İki tane çok iyi şutları var Szymański ile bir de Mert Hakan'la. Baktığın zaman Fenerbahçe üretme anlamında çok üretken olamadı.
Mert.
Yani takım oyunu olsun. Ama iyi mücadele ettiler her anlamda. Ama Mourinho şunu düşünmüş bence.
Yani oyunu 60. 70. dakikaya kadar işte 0-0 gol atarsak yani her an her şey olabilir şekilde düşünmüş herhalde. Büyük ihtimal o riskleri de aldı sonra. 3 tane santrforla oynadı.
Hı hı.
Hani burada bu riski almak zorundaydı, mecburdu. Çünkü sonuçta tur elden gidiyordu. Bir şekilde şans golüyle bunu döndürdü. Ama sıkıntı şu. Lille öyle bir yere yattı ki ve pas trafiğinde de o kadar yavaş, orta sahayı çok rahat geçtiler. Yani oyunu o dakikaya kadar soğuttu yani nitekim ben öyle gördüm. Bakıldığı zaman da yani Mourinho'luğunu yaptı bence ama o tandemleri bozması Melih abi senin dediğin gibi giden işlevi bozması sıkıntı yarattı. Ben geçen sene de söyledim. Geçen sene o kanat ikili, o sol bekte de sağ bekte de o kanat ikili çok iyi iş yapıyordu. Bence Osayi'nin bugün oynaması gerekiyordu. Sonuçta galip gelmen gerekiyor. Osayi girdiği zaman da çok etkili.
%100, %100.
Aynen. Orada bir hata yaptığını düşünüyorum.
Bir şutu direkten döndü.
Galip gelmen gerekiyor. Bugün Dzeko, aynen Dzeko benim için bugün hayal kırıklığı, Szymański benim için hayal kırıklığı oldu. Hücumsal anlamda o üretken oyuncular tutuk kalınca evet mücadele anlamda çok iyi mücadele ettiler. Bazı bazı pozisyonlarda da çok geç kaldılar. Bu neticede de oyunun genişliği de çok büyüktü bugün. Rahat rahat pas yapabildiler Lille takımı. Ama bakıldığı zaman 10 kişi kalmış bir takım 1-1 yakalamışsın. Ve kişi olarak üstünsün sahada. Yani daha böyle baskılı, daha kontrollü, daha böyle hani oyun disiplini demiştik yayın öncesi. Bu disiplinden kopmaması gerekiyordu. Her halükarda gol gelmese de bile bu penaltıya gitmesi gerekiyordu. O dakikada orada o pozisyonu vermemek gerekiyor. Şut pozisyonu, şut imkanını vermemek gerekiyor. O topu Lille vermemek gerekiyordu. O kaliteye sahipti Fenerbahçe. Ama bunu o tecrübeli takım bunu yapamadı. Yani fiziksel olarak mı, zihinsel olarak mı, taraftar baskısı mı? Yani bunu bir sürü şeye bağlayabiliriz ama neticede tur gitti. Elimizdeki tur gitti. Geçen seneki Olympiakos maçı.
Yok Serkan çok net söyleyeyim. Bak taraftar baskısı falan çok net söyleyeyim. Bu Lille takımı Süper Lig'de çok rahat güle oynaya ilk üçe girer.
Taraftar baskısı şöyle. Tabii ki de taraftar baskısı şöyle. Belirli bir dakikalardan sonra takım içinde yorgunluk da zaten belirlendi. Bunu gözüyle pres yapanları da görebiliyoruz. Bugün sahanın en iyisi bence İsmail'di. Her yere mücadele etti bakıldığı zaman. Ama bunu tepki veremediler hücum oyuncuları.
%100. Öldü çocuk, öldü.
Tepki veremediler oyuncu. Ben yayının başında da bu maç önünde konuştuğumuzda Lille'in ne kadar pas hatasıyla hata yaptığını söylemiştik. Çıkarken pas hatalarını yaptığını söylemiştik. Bunu 3-5 defa yakaladıklarında çok iyi pozisyonlar buldu Fenerbahçe. Ama bazı pozisyonlarda o kadar sonradan baskılar yaptılar ki yalandan baskılar. Sadece İsmail'le olmuyor. Mert Hakan da yani buna karşılık veremedi. Yani orta sahada özellikle yani orta sahanın üstünlüğünü biz Lille'e verdik. Yani oyun genel anlamda. Yani istediği gibi pas yapabildi.
Bir saniye arkadaşlar, o alt bandı değiştirin. O alt bandı değiştirin. Ben Fenerbahçe taraftarı yetersizdir diye bir cümle kurmadım. Söylediğim şey o değil. Yanlış olmasın. Onu çıkartın lütfen yayından.
Fenerbahçe 40 bin
Fenerbahçe taraftarı bence çok eleştirilen...
Evet abi, yani eski Fenerbahçe taraftarına göre şimdi yetersizdir demem çok abesle iştigal olur.
Bugün zaten o golü
Efendim.
Melih abi o golü zaten taraftar attı yani. Yani o taraftarın istemesiyle o gol geldi o dakikada. Yani şans golü 1-1 ama bakıldığı zaman oyun memnun.
Ya. Bugün taraftar istediğini yaptı.
Aynen. Yani Mourinho da riski aldı. Yani daha önce değişiklikleri yapması gerekiyordu veya oyuncu tercihlerinde başta yapması gerekiyordu. Ama 60. 65. dakikalarda yani skor 0-0 iken oyuncu değişiklikleri tabii ki de bunu yapması gerekiyordu. Ama 3 tane santrafor biraz daha bizim için mucize oldu yani. Şimdi İsmail Kartal dönemine bakın, Dzeko çıkınca Batshuayi giriyordu. Ne olursa olsun. Şimdi bakıldığı zaman tüm hücumcuları kullandı Mourinho. Yani bu bende bir artı sonuçta. Ama yani kaldı ki yani o dakikadan sonra 10 kişi kalmış bir takımı 116. 117. dakikalar, 115. dakikalar yani bu penaltı olmaz. Yani o pozisyonu oraya kadar getirmemek gerekiyor. Cezayı ön tarafta kesmek gerekiyor. Faulle kesmek gerekiyor. O topun oraya gelmemesi gerekiyor. Sonuçta eline de çarpsa, şansla çarpsa bir şekilde penaltı elemiyorsun.
Serkan, sen maçtan önce ya bir kere çok saçma bir şey. Yani siz elinizi kolunuzu nereye sokacaksınız arkadaş?
Evet.
Bu penaltı kuralı, elle oynama.
Ama sağ eline çarpsaydı Melih abi,
Kasti bilerek elle oynama.
eli açık ya, sağ eline çarpsaydı bir şey olmayacak.
Kurallar gereği penaltı Serkan.
Evet. Evet.
Kurallar gereği penaltı, onu tartışmıyorum. Ama ve lakin o kadar saçma bir yere geldi ki iş. Yani sizin zamanınızda kasten ve bilerek elle oynama penaltıydı. Orasını geçtim de gelmek istediğim nokta şu. Burada maçı bütün böyle komşular, eş dost birlikte seyrettik. Fenerbahçe'de yönetimin önünde ciddi bir sıkıntı var. O da şu: Fenerbahçeli taraftarlar bu maçı izlerken de bana alınanları değil satılanları sordular sürekli. Hani olası Ferdi transferi, tırnak içinde olası diyorum.
Evet.
İşte Batshuayi'nin gidişi. Mesela eğer Cenk'in o kafa vuruşu direkten dönmese ve top ağlarla buluşsaydı Fenerbahçe yönetiminin elini çok rahatlatırdı.
Evet.
Ama bir takımda alınanlar değil de satılanlar daha çok konuşuluyorsa yavaş yavaş olası kötü sonuçlarda eleştiri okları başkan ve yönetim kuruluna doğru çevrilecektir.
Yani baştaki vaatler sonuçta taraftarı da artık heyecanlan.
Çünkü En-Nesyri'yi bekledi taraftarlar.
Evet.
Tabii.
Baktığı zaman Melih abi bir de Maxim,
Yani öyle bir takım kuracağız ki kimsenin bir şeye ihtiyacı kalmayacak.
biz geçen programda da söyledim.
Ben beğendim.
Maxim evet çok yetenekli.
Sen?
Çok yetenekli abi. Çok iyi oyuncu. Çok iyi dribling yapıyor. Ama çok top kaybediyor. Defansif anlamda yetersiz. Çok top kaybediyor. Geçen seneyle bu seneye kıyasladığı zaman ikiliyi düşünmek gerekiyor. Ya takım halinde takım oyunu düşünmek gerekiyor.
Peki aynı Maxim'in Ferdi ile oynasaydı Serkan,
Tamam, El Nesyri inanılmaz. Sen şimdi El Nesyri'nin Ya Ferdi'nin önüne de kapat.
Ferdi Kadıoğlu ile oynasaydı sol kanatta.
Ya Ferdi'nin her şekilde farklılık yaratacağını ben düşünüyorum. Çünkü sıkıştığı zaman oyun o driblingle göbeği delmesi, o boşlukları bulması Ferdi'nin özellikleri, kat etmesi içeriye, dışarı kat etmesi, yani her türlü özellik var Ferdi'nin. Geriden gelmesi özellikle. Ama bunu Tadic'le ikisi çok iyi yapıyordu. Şimdi Maxim dribbling yapan, çalımı seven bir oyuncu. Yani zaman zaman o kadar çok top eziyor ki, evet çok güzel, göze hoş geldiği için taraftarlar çok beğeniyor, çok hoşuna gidiyor. Ama bunun istatistiklerine baktığı zaman senede geçmiş takımlarına baktığı zaman istatistik olarak da çok etkileyici bir performansı yok. Evet. Bizim Alenzinho vardı, Yattara vardı mesela. Yani istatistiğe vurduğu zaman gol ve asiste baktığın zaman bunlardan verim alamıyorsun. Ama göze hoş geldiği için taraftarların hoşuna gidiyor. Ama takım oyununa geldiği zaman takım oyunu içinde ben beğenmiyorum Maxim'i şu an. Yani şu an yani daha yeni geldiği için belki daha çok iyi işler yapacak ama şu anki konumunda çok top da ezdi. Çok da iyi şeyler yaptı. Yani arayı bulamadı. Arayı bulamadı. Yani o Ferdi'nin bindirmeleri, işte Osayi'nin bindirmeleri, orta sahadaki Szymański'nin arkalara derin koşuları, bunların hiçbirini göremedik. Bunlar eskiden vardı. Şimdiki oyuncu tercihlerinde hiçbiri yok.
Hiç.
Sezon başına döndüğüm zaman, sezon sonundan bahsetmiyorum. Sezon başındaki o Szymański performansı, Dzeko performansı. Bugün Dzeko da çok düşüktü, çok güçsüzdü. Yani ya top getiremediler ya da ayakta kalamadı.
Dzeko çok güçsüzdü. Yani yo, ayakta kalamadı, ben sana söyleyeyim.
Evet. Yani ben ayakta kalamadı.
Yani karşısında oynayan isimler de genç isimler.
Evet.
Ayakta kalamadı. Karşısında oynayan isimler de genç isimler. Yani hamle üstünlüğü 3'te 1 oranında rakipteydi. Çok ağır kaldı.
Evet.
Al, ver, o pas trafiğinde, trafikte o şey olması, istasyon olması görevini yapamadı. İrfan Can Kahveci'yi beğendin mi bugün, onu soracağım sana.
İrfan Can Kahveci yani geçen seneki performansı, evet ya girdiği zaman gol de atıyor, kırmızı kart da gösteriyor. Yetenekli bir oyuncu ama o seviyeye daha gelmedi performans olarak. Güç olarak o seviyede görmüyorum. Ya sezon başı kampını çok güzel yemedi. Çünkü bunlar milli takıma gitti. Ve milli takımda da sakat geçirdi. Yani ne kadar çok o sezon başı antrenmanlarını yapabilir. O gücü alamadı. İsmail Hoca'yla o kamp dönemini yedi çünkü İrfan. Ama buradaki o İrfan daha biraz daha kaçak preslerde daha böyle geride gözüyle markaj yapan bir İrfan izlenimi verdi bana. Tabii bu İrfan'ın zamanı ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İrfan çok yetenekli, oyun skorunu değiştirecek bir oyuncu. Her zaman oynaması gereken bir oyuncu. Onu bir an önce takıma kazandırması gerekiyor Mourinho'nun. Çünkü taşlar yerinden oynarsa, yani böyle oyunlar ligde de mağlubiyetle karşılaşırsa çok sıkıntılı günler bekliyor Fenerbahçe'ye. Yani.
Geldi mi sesim?
İşte özellikle bu haftaki lig maçı çok kritik bir maç olacak Sarı lacivertliler için. Yani Şampiyonlar Ligi'ne katılamadı ne yazık ki Sarı lacivertliler ama bin tane tabii parametre var.
120 dakikalık
Niye katılamadı, ne oldu, ne bitti? Hı.
yani burada yönetimin, Melih abi, yönetimin bir an önce işte Ali Koç'un yani transfer satıp transfer yapmak istediklerini duyuyoruz sağ soldan veya diğer arkadaşlarımızdan. Bir an önce o takımın içini, iskelet kadroyu bir an önce kurmaları gerekiyor. Lig başladı. Kayıpların hepsi ileride çok kötü şekilde Fenerbahçe'ye dönebilir. Çünkü yani en kötü bir maçta en kazanacağın bir maçı bile berabere kaldın. Geçen sene şampiyonluk gitti. Yani bu dönemde Fenerbahçe'nin kayıpsız şekilde bu kötü futbolda kayıpsız şekilde atlatması gerekiyor ve bir an önce takımı oturtturması gerekiyor Mourinho'nun. Bakıldığı zaman da oyuncular çok savruk oynuyor. Nerede oynadıklarını yani savruk savruk mücadele ediyorlar. Preslerde bile biri iki kişi mücadele ediyor, arkasından gelmiyor. Yani yaptıkları zaman da çok güzel pozisyonlara giriyorlar ama genel anlamda bakıldığı zaman bunu yapamıyorlar. Lille takımı o kadar kötüydü ki bugün. Ayağındaki kimse olmadan pası bile Fenerbahçe'ye attı. Biz bunları bile değerlendiremedik bugün. Yani bu kadar kaliteli bir oyuncuların, bu kadar seviyesi yüksek uluslararası oynamış oyuncuların bu denli acemice hareket etmeleri ben gerçekten yadırgadım yani.
Şimdi kardeşim bak bu akşam böyle 30 milyon euro uçtu gitti. Şampiyonlar Ligi'nden gelecek para.
Uçtu gitti.
Hani hep Sayın Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi fırsat transferi, fırsat transferi, fırsat transferi arıyorlar ya. Bu akşam 30 milyon euro uçtu gitti. Sen o fırsat transferi yerine madem bu kadar sıkıntı var orta sahada 6 ya da 8 numara pozisyonunda 10-15 milyon civarı İsmail'in yanına, Fred'in yanına onları böyle bu gibi sakatlık ceza durumlarında tolere edebilecek bir adam alsaydın eğer orta sahaya ne bugün Şampiyonlar Ligi'ne veda ederdin ne de son maçtan sonra Mourinho basın toplantısında önemli değil bizim genç oyuncularımız da var onlarla devam ederiz cümlesini duyardın. Haksız mıyım? 30 milyon euro uçtu gitti bugün Türk futbolundan Serkan.
Haklısın Melih abi. Ya ben Avrupa'da kaybedilen her maça çok üzülüyorum çünkü. Bizim zamanımızda evet Türk futbolcular çok daha fazlaydı.
Evet abi.
Ama biz Şampiyonlar Ligi'ne her halükarda Fenerbahçe'de oynarken gidiyorduk. Bir şekilde o platformda yer alıyorduk. Ama bu kadar yabancının, bu kadar paraların verildiği, bu kadar kaliteli oyuncuların geldiği yerde her defasında Avrupa'da bir şekilde elenip gidiyoruz. Bu beni üzüyor. Türkiye Ligi için bu kadar para harcanıyorsa gerçekten yazık diye düşünüyorum yani.
Ya tabii sen Mourinho'ya o kadar verdin, En-Nesyri'ye o kadar verdin. Maximin gayet pahalı bir transfer ve takımın en iyilerinden birini büyük bir ihtimalle tırnak içinde gönderiyorsun.
Evet. Gönderiyorsun.
Ferdi Kadıoğlu da yok. Ben sana söyleyeyim, yani çok iyi günler beklemiyor. Bu haftaki maçı kaybederse Sarı Lacivertli yönetim için tehlike çanları daha sezon başında. İstifa sesleri yükselir o stat'tan. Çok iyi biliyorum. Sen de iyi biliyorsun o stadın atmosferini.
Ben çok iyi biliyorum.
Bugün o kale arkasından Lille kalecisinin kafasına ne attıysa işte o iki ayaklı hayvanlar vardır.
Evet.
Onlardan biri o.
Onlar Fenerbahçeli değil abi.
İnşallah o kale arkasındaki arkadaşlardan birileri onu paketleyip Türk polisine teslim etmiştir diye düşünüyorum.
Teslim etmeleri gerekiyor.
Efendim?
Onların Fenerbahçeli olduğunu düşünmüyorum abi. Takım ritim yakalamış. Bir şekilde bir atak yapıyor. Sen o ritmini, Fenerbahçe'nin ritmini bozamazsın yani.
Ya olabilir. Olabilir. Çünkü Sevilla maçında aynı şeyi yapanların Fenerbahçeli olmadığı ortaya çıktı. Ha, sonuçta bu başka bir takımın taraftarı da olabilir. Normaldir.
Olabilir.
Ama hangi takımın taraftarı olursa olsun ben onları insan yerine koymuyorum. Rakip ceza alsın diye bunu özellikle de yapanlar var. İnşallah spor şube paketlemiştir o insanı, arkadaşım diyemeyeceğim o insanı.
İnşallah. İnşallah.
Gereken şeyi de Cumhuriyet Savcılarımız yaparlar. Sonuç itibariyle peki bu kadro bir alt kupada Avrupa'da sence iş yapabilecek düzeyde mi?
İş yapacak düzeyde bence her anlamda. Ama Mourinho ne sistemi oturtturabildi, ne oyuncularla oyuncu mevkilerine, yani ne adaptasyonu yapabildi oyuncular için. Yani şu an görünen oyuncuların gitgide performansı aşağı çekiliyor. Bir hoca oyuncuların performansını yükseltiyorsa benim için hocadır. Yani elinde en iyi oyuncular var. Yani ligin en iyi oyuncuları sende bence, yani ligin en iyi oyuncu takımı Fenerbahçe'de. Bu oyunculardan yararlanamıyorsan, bu oyuncunun performansını çıkartamıyorsan, ben burada Mourinho'yu eleştirmek istemem ama bakıldığı zaman Türk futbolunu biraz küçümsüyor gibi geliyor bana.
Yo, ben eleştiriyorum.
Ama bu şartlarda
Ben eleştiriyorum. Serkan, ben eleştiriyorum.
ya tabii 30 milyon gidince herkes eleştirmesi lazım.
Rakip kendi kalesine atmış, 10 kişi kalmış. Sen bu takımı eleyeceksin abi. Sen bu takımı eleyeceksin.
Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Şimdi İsmail Kartal olsa burada neler söyleniyordu?
Melih abi, elemek zorundasın.
Mourinho da bence bu performansıyla eleştirilecek.
Elemek zorundasın. Elemek zorundasın.
Evet abi, kendi kaleme atmışım, 10 kişi kalmışım ve devam ediyorum.
Elemek zorundasın.
Bitti.
Yani tüm Fenerbahçeliler bugün hayal kırıklığına uğradı. Ama bakıldığı zaman 10 kişi
Yani Mourinho da öyle eleştirilmez bir şey biri değil. Uğradı.
10 kişi 10 kişi bu takımı, 10 kişi orada o pozisyonu, o topun oraya gelmemesi gerekiyor. Ne olursa olsun. O kadar da tecrübeye sahip bir sahada takım var. Futbol takımı var. Ama ben hala 10 kişi kalmış takıma yüklenemeyip
Kardeş, İsmail öldü. O top oraya niye geldi biliyor musun? İsmail öldü.
Nasıl ölmesin abi?
İsmail öldü çocuk. Yani bir ara yerden kalkamadı.
Nasıl ölmesin? Nasıl ölmesin?
Bir sağ kanatta, bir sol kanatta, bir ön libero'da, bir şeyde.
Szymański'nin arkasını topluyor. Evet.
Yani tamam. Fred bu takımın çimentosu da Sebastian Szymański neredesin abi sen?
Defansta kafa esiyor.
Neredesin?
Yok. Ortada yok. Szymański yok. Tadic ikinci yarı hiçbir oyun içinde yok. Ne ucuzal.
Yani birkaç tane savunmayla ilgili de eleştirim var.
Kimle ilgili?
Yoktu. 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 Çağlar'la kaleci Livakovic arasındaki anlaşmazlıklar. Çağlar en az 6-7 tane topu aldı, kalecisine döndü. Ben evimde oynuyorum arkadaş. 40 bin kişi benim arkamda. Benim bu kadar çok geri oynama lüksüm yok bence.
Melih abi.
Yani baştan aşağı efendim
Çağlar takımın boyunu enini büyütüyor. Çok geri kaçıyor. Yani Fenerbahçe o yayının başında dedim. Fenerbahçe Djiku ile Çağlar'ın öndeki müdahaleleri olsa bugün o top orada yığılı kalır.
%100.
O Fenerbahçe Lille'in sahasında o maçı orada bitirir. Ama çok geri kaçıyor. Mesafe uzuyor. 60 metreye uzuyor. Mesafe uzadıkça takım daha çok yoruluyor. Burada geri koşmak zorunda kalıyorsun. Oosterwolde'sinden tut, işte Mert'inden tut, işte sonradan gelen Samuel'den tut. Hepsi geri koşmak zorunda kalıyor. Atağa çıkacaksın bu sefer. Gücün yok. Nabzın çıkmış 200'e. Nasıl pas atacaksın? Pas hataları başlıyor bu sefer. Atağa çıktığı zaman gol pozisyona girdiğin zaman ayakların gitmiyor. Adam geçsen geçemiyorsun. Bunlar olmazsa bu takım oyunu abi. Ben bundan bahsediyorum. Takım oyunu boyuna enine daraltmadığı sürece bu takımlara, orada basmadığı sürece bir İsmail'le ne bileyim işte bir Cenk oyuna girdi her yere basmakla bir şey tek başına gidip oralara basmakla olmaz. Arkadan geliyor mu? Gelmiyorsa basmayacaksın. Salaklık bu. Gelip ikinci bölgede bekleyeceksin. Birinci bölgede bekleyeceksin. Yani takımın boyunu daraltacaksın. Aralara sokmayacaksın. Ama bunların hiçbiri yok. Bir kişi basıyor. Arkadaki seyrediyor. Bunlar olmaz abi. Böyle olursa ya çok büyük sıkıntılar yaşar. Lille takımı oynamadan da gelir buradan bizi eler gider. Yani daha ne diyeyim yani çok şey dedi de yani.
Valla maçı seyrettiğim bir arkadaşım şöyle söyledi. Mourinho dedi herhalde Şampiyonlar Ligi'ni hedeflemiyor galiba dedi.
Ama dedi ya bizim için lig önemli dedi. Geçen konuşmasında. Bizim için lig önemli dedi. Ya tamam da yani ne ligmiş tamam. Ligde önemli de yani bu takım zaten yani ikinci takımı çıkarsan ligde yine şampiyonluğu oynar zaten abi ya. Yani böyle olmaz yani. Yani lig önemli diye ligde gidersen olacak.
Yedekleriyle ilk üçe girer. Yedekleriyle ilk üçe girer.
Geçen sene İsmail Kartal da yaptı onu. Geçen sene İsmail Kartal da yaptı. Olympiakos maçında bizim için lig önemli diye oyuncuları saçma sapan şeyler yaptı.
Aynen.
Al işte hepsi gitti elinden. Ne Türkiye Kupası kaldı ne Süper Kupa kaldı. Hiçbir şey kalmadı elinde. Sıfır kupayla kapattın. Bu sene de olmasın artık ya. Kaç sene oldu ya.
Ya,
Yazık günah bu taraftara ya. Dünyanın parasını verip tribüne geliyorlar.
Fenerbahçe'nin önce Önce lig şampiyonluğu hedefini büyütmesi gerektiğini düşünüyorum. Önce lig şampiyonluğuyla bu iş olmuyor. Önce sen Avrupa'da başarıyı hedefle. Ondan sonra lig şampiyonluğu da mutlaka gelir beraberinde. Yani hedefi biraz daha büyütmesi lazım. Onu söyledi bir arkadaşım. Dedi ki yani abi Mourinho Osayi'yi kestiyse, işte yorgun Tadic'i, Dzeko'yu hala oynatıyorsa, işte 20 milyon euroluk En-Nesyri yoksa, ya dedi ki herhalde bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde çok da başarılı olamam. Ben bir alt ligde devam edeyim. Türkiye Kupası'nda da işte bütün gençleri oynatırım. Sadece lige asılayım, ligde şampiyon yapayım. Çünkü Fenerbahçe taraftarı ve yönetiminin tek isteği bu. Şimdi Mourinho gibi düşünüyor, empati kuruyor. Bunu söylüyorsa bir Fenerbahçeliler,
Fenerbahçe taraftarı hiçbiri bunu bu şekilde düşünmüyordur Melih abi. Sen o Musa Şampiyonlar Ligi'nde sen ve yıllardan beri o Şampiyonlar Ligi platformuna çıkamıyor Fenerbahçe.
yani düşünenler de var.
Ne kadar kötü bir senaryo. Ne kadar kötü bir şey.
Çok, çok, çok. Ya bugün de 10 kişi kalmış. Kendi kalesine gol atmış takımı geçemedi. Sarı lacivertliler. Hayat devam ediyor Serkan'cığım.
Ya hayat hep devam ediyor abi.
Son sözlerini alayım, toparlayalım.
Hayat devam ediyor. Saçlarımız beyazladı. Her yerimiz beyazladı ya. <laughs> Yani ben Fenerbahçe taraftarını da düşünemiyorum yani. Sonuçta insanlar çoluğun çocuğun rızkından bırakıp tribünlere gelip destekliyor. O saat kaç olsa da. Ama o kadar yani ben futbol oynarken de bu sözler söyleniyordu ama yani o kalitedeki bir kadro Lille'i rahat rahat elemesi gerekiyordu. Ne olursa olsun. Yok 40 gün antrenman yaptım. Yok 30 gün bilmem ne yaptım. Yok takım şöyleydi. Niye değiştiriyorsun o zaman bildiğin dalı kesiyorsun? Oynat diye insanları. Yerlerinde oynat o zaman. Öyle çözüm al. Sonra istediğin kadroyu yavaş yavaş kurarsın. Yani sonra denersin taşları. Birer tane de 3 tane 5 tane değişmez ki bir oyuncu. Szymański'yi bir 8 numaraya al. Bir ön tarafa al. Tadic'i bir sol tarafa al. Bir sağ tarafa al. Bir ikili arkasına al. Nasıl olacak bu? Ay, futbolcunun da kafasına döner abi. Nasıl olacak bu? Yani bir o bölgeye geliyor, ne yapacağını bilmiyor.
İşte
Oraya hazırlanmış. Akşamdan maça hazırlanıyorsun. Sol açık diye hazırlanıyorsun mesela. O bölgeye doğru hazırlanıyorsun. Ulan gelin ikili arkasına geçiyorsun. Arkadan stoper durmadan sana baskı yapıyor, alıyor topu. Baskı yapıyor, alıyor. Özgüven de gidiyor. Bu sefer taraftar bağırmaya başlıyor. Top almaya gelmiyorlar. Nasıl olacak? Szymański kayboldu gitti ya. Üçüncü bölgede top alan adam. Geçen sezonun başında. Şimdi ne sırta bile koşu yapmadı hiç. Bir tane sırta koşusu yok ya. Yani pozisyona girecek koşusu yok. Bir tane şutu var. Ardından da Mert Hakan yani ben Mert Hakan'ın Fenerbahçe'de nasıl oynuyor ben hala anlamıyorum ya. Vallahi ben de bağırayım çağırayım oynayayım ben de Fenerbahçe'de ya. Yani ilk 11 oynayamaz abi bugün maçta ya. Ne diyelim, bir şey mi demek istiyorum?
yok, adam yok. Orta sahada adam yok. Yani ya Bartu oynayacaktı ya Mert Hakan oynayacaktı.
Bartu oynasın abi.
Çok da alternatifi yok.
Bartu oynasın.
Ben de seninle aynı yerdeyim.
Bartu alır topu.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bartu oynasın. Bartu top kaybetmiyor. Top istatistikleri yani ortalama yani sonuçta gelip kaptırmıyor topu. Veriyor. Saçma sapan driplikler yapmıyor. Saçma sapan yerlerde top kaybetmiyor. Oyun akışını hızlandırabiliyor Bartu. Tamam çok işte güç anlamında olmayabilir ama oyunun kalitesini arttırabilir belki yani. Yani Mert Hakan Yandaş'a verileceği şansı Bartu'ya verse belki şu an yıldız olmuştu yani.
Bugün yıldız olmuştu belki. Farklı şeyler de konuşabiliyorduk. İsmail kadar olamadılar ya. Yazık günah çocuğa ya. Vallahi billahi ben yoruldum onu seyrederken.
Maçın adı İsmail mi?
Benim için İsmail, ben maçın başında da söyledim. Bu çocuk öyle presler yaptı ki top kazandı. Pozisyonlara da soktu. Bak abi ben sana dedim. Pozisyonlara da soktu kazandığı toplarda. İsmail'in tek sıkıntısı bazen saçma sapan 3 defa 4 defa topu ayağından çıkartmıyor. Tek oynamıyor. En büyük sıkıntısı o. Ama bazen de koşmaktan yorulup düşünemiyor herhalde. Ama bugün beğendiğim diri olan, güçlü olan, sanki o antrenmanları başkaları yemedi. Bu da antrenmanları yedi. Siz niye diri değilsiniz o kadar? Siz niye kuvvetli değilsiniz o kadar? Yalandan bir baskı. Yalandan bir baskı. Orta bir tane ortaya kafa vuramadılar ya. O kadar uzun boylu. Bir tane yan toptan pozisyon çıkartamadık ya. Bir tane. Ama anca konuşuyoruz işte böyle. Çenemizi yoruyoruz. Bir an önce düzelmeleri lazım.
Maalesef.
<laughs> Ya vallahi. Ya ağlanacak.
Peki, Serkan Balcı çok teşekkür ediyorum güzel yorumların için.
Ağla. Ben teşekkür ederim Melih abi.
Vallahi öyle ya.
Ben teşekkür ederim.
Öyle yani çok isterdim şuradan bir zafer yayını yapalım ama olmadı.
Akşam ya öyle konuştuk abi Melih abi.
Akşam
İnanıyorduk. İnanıyorduk maçtan önce konuşmamızda. Ama olmadı. İnanıyorduk. Kazanacak diye inanıyorduk.
olmadı.
İçimizde vardı.
Olmadı. Ne yapalım?
Vallahi.
Vay.
Hayırlısı. Artık Avrupa Kupası.
Vallahi vardı. Vallahi vardı ama o hayırlısı.
Ama
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. İyi akşamlar diliyorum.
Mourinho'nun abi iyi akşamlar.